Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle genel tasarım ve üç boyutlu parametrik, parametrik çizim programlarından olan e, piyasada sıklıkla kullanılan AutoCAD, CATIA, SolidWorks ve e, beraber inceleyeceğimiz Inventor programı ile uzun bir e, inceleme video serimiz olacaktır. E, bu ilk videomuzun konusu Inventor'ü indirme, bir e, genel bakış ve lisanslama olacaktır. Öncelikle Inventor parametrik bir katı modelleme yazılımıdır. İlk versiyonu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyasaya sürülmüştür. Yani bu programı kim niye kullanıyor diye sorarsanız aslında mühendislik çizim ve tasarım amaçları olarak kullanılır. Yani çizilen parçaların birbirleriyle olan etkileşimlerini canlandırmakta ve animasyon olarak görüntü almak için de kullanılabilir. Şimdi bu programı nasıl indireceğimizi soruyorsak e, arama motorumuza Autodesk Inventor yazarak e, çıkan sayfada ilk linke tıkladığımız zaman bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Tabi bu e, sayfa İngilizce olarak karşımıza geliyor ve şu kısımdan sayfayı Türkçe yaparak daha rahat ilerleyebiliriz. E, şimdi sayfada e, dikkat dik, hani gözümüze çarpan kısım ücretsiz deneme sürümünü indirin. Ve bu kısma tıklarsak e, rahat indirebiliriz. Hani güzelce indirebiliriz. Fakat e, bize otuz günlük bir kullanım hakkı veriyor. otuz günün sonunda da para alıyor. Tabii bu güzel bir durum değil. Güzel bir yanı var. O da tam burada gizli. Eğer eğitim alıyorsanız, yani öğrenciyseniz benim gibi e, bu programa üç yıl boyunca ücretsiz sahip olabilir ve kullanabilirsiniz. Ve ben bu kısımdan devam ediyorum. Şimdi karşımıza çıkan sayfa, öncelikle bir hesabınızın olması şart. <clears throat> Tabii benim daha önceden hesabım olduğu için hesap yeniden açmıyorum. Ee, tabii hesap açma işlemi basit. Hesap aç dedikten sonra isim, soy isim, e, doğum tarihi gibi bilgiler istiyor bizden. Bunları e, kolaylıkla doldurup hemen hesabımızı açıyoruz ve aktif ediyoruz. Daha sonra tekrar geriye geldiğimiz zaman oturum aç seçeneğinden bir sonraki adıma geçiyoruz. Tabii benim oturumum o, yani hesabım olduğu için bir sonraki adım olan buraya geçiyoruz. Şimdi burada seçmemiz gereken tabii kısımlar var. Öncelikle e, indirmek istediğimiz programın sürümünü belirlememiz gerekiyor. Burada sürümler mevcut. Inventor'ün e, işte kaç yılına ait olduğu on dört, on beş, on altı, on yedi. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Tabii örnek olarak iki bin on yediyi seçelim.
İşletim sistemi olarak e, Windows otuz iki bit, altmış iki bit seçenekleri karşınıza geliyor. Fakat benim cihazım altmış dört bit. En son olarak da dil seçeneği geliyor. Dil seçeneklerinde de e, bayağı bir dil var fakat Türkçe maalesef yok. E, ikinci seçenek olarak da İngilizceyi seçmek durumundayız. Ya da ben öyle ben öyle indirdim. İngilizceyi seçtikten sonra tabii seçmiyorum çünkü seri numaraları falan geliyor. E, diyelim dilinizi seçtiniz. Burada işte seri numarası gibi bilgiler gelince muhtemelen program on ila on bir gigabayt program gigabayt arasında e, boyutlara sahip. E, dilinizi seçtikten sonra şimdi kur kısmından programı in, indirebilirsiniz. Aslında ilk olarak mağaza, hani mağaza gibi uygulaması geliyor. Ondan sonra mağazadan sonra Inventor'ün kendisi geliyor ve dediğim gibi on ve on bir gigabayt arasında bir program. Benim için tabii uzun sürdü. Ya uzun bir bekleyişten sonra e, şu altı tane arkadaş geliyor aramıza. Yani on bir gigabayt, on on bir gigabayt indirdiğimiz zaman karşımıza bunlar geliyor. Şimdi bizim tabii ilgilenmemiz gereken Autodesk Inventor. Tabii ben iki bin on yedi sürümünü indirdim. E, programı indirdikten sonra, şimdi program zaten bende açık. Program açtığımız zaman şöyle bir sade arayüz karşımıza geliyor. Aslında zaten burada pek fazla işimiz yok. Hani e, öncelikle hani Autodesk nedir diye sorarsanız, hani modeller nasıldır diye, Autodesk Inventor ile oluşturulan modeller üç B sayısal modellerdir. Hani bu model sayesinde modellerin biçimini, uygunluğunu ve tasarımı işlevselliğini test edebiliriz. Yani en son olarak da fiziksel bir prototip çıkarabilir. Eğer bir hata varsa üretimden önce hataları en aza indirebilir ve maliyeti yüksek hataları önleyebiliriz. Şimdi çıkan sayfada e, tabi New Project, yani yeni bir proje oluşturuyoruz. Şimdi karşımıza çıkan seçenekler var. yedi tane bir kısım var. Şimdi bunlar ne diye sorarsanız ilk kısımda bir ikili var. Sheet Metal I P T ve Standart I P T. Bunlar iki ve üç boyutlu çizimler için kullandığımız kısımlardır. Ve ikinci sekmede, yani ikinci kısımda ise Standart I A M, Weldment I A M ise montaj için kullandığımız seçeneklerdir. Bu üçüncü kısımdaki seçenekler ise Standart D W G ve Standart I D V teknik resim olarak kullandığımız kısımlardır. E, ve son olarak e, Standart I P N olarak gösterilen seçenek ise animasyon gösterim olarak kullanılır. Öncelikle biz standart I P T olarak bir üç boyutlu veya iki boyutlu bir parça çizmek için Create tuşuna basarak yeni bir sayfa açıyoruz. Ee, bu sayfanın açılması biraz bende uzun sürüyor. Yani hatta program ilk yanıt vermiyor. Ondan sonra açıyor. Böyle bir garip bir şey oluyor. Programımız e, yavaş bir şekilde açılıyor. Bekliyoruz. Tabi bilgisayarınızın özelliklerine göre, RAM gücüne göre e, daha hızlı veya daha yavaş sizde açılır. Tabi bende biraz galiba düşük olduğu için yavaş açıldı. Şimdi e, programımız galiba açıldı tamamen. Şimdi e, öncelikle ilk bakış olarak hani e, üç D model isterseniz oluşturalım veya şimdi iki D bir eskiz oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi X Y, X Z, Y Z gibi üç adet boyutlar geliyor karşımıza ve bu boyutlar arasında herhangi istediğimizi seçebiliyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi ben Y Z düzlemini seçtim. Şimdi basit bir örnek olarak bir yuvarlak çizelim isterseniz. Gördüğünüz gibi e, tabi merkezden alıyorum tam. Şöyle bir daire çizelim isterseniz. Şimdi çizdiğimiz zaman e, bu görüyorsunuz e, bu değerleri inç olarak alıyor. Tabi ülkemizde inç çok aktif olmadığı için yani en az milime, hani milimetreyi kullanmamız gerekiyor. E, onun ayarında e, bu Tools yerinden Document Setting ayarlarından Units bölümünden şu kısımdan inç'i milimetre yapıyoruz. Milimetre yapınca uygula diyoruz. Bu ayardan sonra e, çizdiğimiz ölçüler milimetrik olarak karşımıza gelecektir. E, şimdi e, bir sonraki göstermek istediğim kısım. Şimdi e, diyelim uygulama, yani çizdiğimiz örneği bitirelim. Aslında Inventor'ün, yani Autodesk'in tabi en sevdiğim kısmı da e, sizi klavyeye mahkum bırakmamasıdır. Tabi sağ tıkladığınız zaman gördüğünüz üzere birçok ulaşabileceğiniz e, kısa yol burada mevcut.
Ve e, klavyeye de neden mahkum bırakmıyor? Şimdi mesela burada uzun süre beklediğimiz zaman e, bakın hemen klavye kısa yolunu bize gösteriyor. E harfiyle extrude modu, işte revolve R harfiyle. Gördüğünüz gibi e, klavyeye pek bizi mahkum bırakmıyor. Onun için biraz daha fareye yönelik bir program karşımızda. Şimdi isterseniz e, e, bu programı şöyle extrude olarak parçamızı dolduralım. Şimdi içeri, ya bu basit olarak bir örnek vermek gerekirse içeri doldurma var, dışarı, her iki tarafa eşit olarak doldurma kısımları olarak işte boyutlar. Buradan tabi milimetre cinsi değeri girerek istediğiniz şekilde tabi hani Tools menüsünden milimetre olarak yapmıştık artık. Milimetre olarak değer giriyoruz. Buradan istediğiniz içeri dışarı ortak şekilde parçayı doldurabiliyorsunuz. Diyelim OK diyelim. E karşımıza gelen parça, şimdi biz bunu nasıl inceleyeceğiz? E normalde diğer programlara nazaran e, orta yuvarlak tuşa bastığımız zaman e, parçayı üç yüz altmış derece inceleyebiliyorduk. Fakat bunda öyle mevcut değil. E, bunda ortaya bastığımız zaman böyle sadece gör, hani görünen sayfada hareket, sağa sola hareketini sağlıyor. Fakat bunu nasıl yapabiliriz diyor, diyorsanız bu sağ kısımda görmüş olduğunuz bir küp var. Bu küp sayesinde e, parçamızın istenilen yüzüne rahatça ulaşabiliyoruz. Diyelim bu kısmı veya right sağ kısmı, ön, arka, ne tarafını istiyorsanız, yani biraz daha ayrıntılı bakmak istiyorsanız bu kısımda mesela orbit seçeneğiyle parçanızı üç yüz altmış derece inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki mesela Look Tool'dan mesela böyle bir özelliğimiz var. Center'da herhalde bir şey yok. Walk'ta da böyle bir özelliğiniz var. Yani ne, neyi tercih ederseniz buradan mesela şöyle parçayı üç yüz altmış derece olarak isteğinize göre istediğiniz taraftan inceleyebilirsiniz. Veya buradan el seçeneğiyle hani yine taşıyabilirsiniz. Buradan tabii zoom özelliğiyle yaklaştırabilir, uzaklaştırabilirsiniz. E, bu sol kısım ve e, sağ kısım bizim için önemlidir. Hani burada e, eskiz yani enlem boylamları var. X, Y, Z ordinatları var. Onlara ulaşmamız gerekiyor. Bu kısımda da gördüğünüz üzere kısa yollar var. Yakınlaştırma, uzaklaştırma gibi önemli özellikler var. Fakat diyelim e, bunlar kayboldu veya yok. Bunları da e, tekrar getirmek için veya kaybettiniz, yanlışlıkla e, şu çarpı kısmından kapattık diyelim.
Veya bakın bunu da kapatalım. Bunları kapattık diyelim. Kapatınca e, tekrar nasıl ulaşabilirim diyorsanız da e, bu bar kısmından, View kısmından, User Interface kısmından bu bakın mesela Navigation Bar veya Browser, View Cube mesela bunlar gitti. Bunları tıklayarak açabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan arayüzü istediğiniz gibi ayar-, ayarlayabilirsiniz. Benim anlatmak istediklerim, e, bu kadardı. Öncelikle programı tabii kurduk. Arayüz olarak, e, biraz inceledik. Hani bunları ileriki dönemlerde, e, bakacağız tabii. Hani üç D model gördüğünüz gibi whole file. Bunlar hani değişik değişik bir sürü özelliklerimiz var. E, daha çok özelliklerimiz var. E, bu ilk video biraz indirme, nasıl indirme ve, e, biraz, e, ara bak, yani genel bakış oldu. E, biraz tanımlarla ilgili işte Inventor'ün ne demek olduğu, işte diğer uygulamalar. Burada sketch kısmında mesela imse, impesk galiba doğru söylediysem. Bu kısımdan işte desen verme, tools menüsü. Aslında burada, e, birçok özelliğimiz mevcut. E, burada da tabii hemen file kısmından bir kısım bahsedeyim hemen. Mesela buradan tekrar new, yani yeni proje oluşturabilirsiniz. Burada anlattığım gibi üç, iki ve üç boyutlu çizimler, ondan sonra montaj veya tek resim için tekrar projeler oluşturabilirsiniz. Open kısmından tek dosyalarınızı açabilirsiniz. Save kısmından tabii kaydedebilirsiniz. Tabii farklı kaydet kısmından da. E, export e, aslında burada güzel bir özellik. E, diyelim bu farklı kaydetten sonra aslında siz bunu istediğiniz formatta kaydedebilirsiniz. Resim olarak da kaydedebilirsiniz. E, üç D P D F veya P D F olarak veya C A D e, olarak çıkarabilirsiniz. Böyle e, güzel kısa yolları mevcut. E, benim ilk videoda göstermek istediklerim bu kadar. E, daha ileriki videolarda tabii bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Kısa yollar, uygulamalar, neler yapabiliriz. Tabii bunları inceleyeceğiz tek tek. Uzun bir video inceleme serimiz olacak. Şimdilik, e, göstereceklerim bu kadar.